Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Biraz büyük yapıştırmışım. Kanalıma abone olun, beğenin kısmını büyük yapıştırmışım. Şimdi fark ettim. Konumuza dönelim. Bu videoda arkadaşlar bir yem uygulaması yapacağız. Biliyorsunuz YouTube kanalımda yem uygulamaları yapıyorum. Sizinle birlikte balıkların yeme karşı tepkisini ölçüyorum. Sizlere de bir fikir olsun diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz yemi görelim. Numune Free Sample Tropical Green Algae Wafers, yani yeşil alg tableti diyebiliriz. Beraber yemin içerisinde ketapang ve spirulina var. Ketapang Hint bademi. Bu yapraklar sanırım balıklarda üremeyi tetikliyor. Bağışıklık sistemini aktive ediyor. Mesela dış parazite karşı iyi geliyor diye internetten okumuştum. Yani reklam olarak anlaşılmasın. Ücreti mukabilinde aldığım bir ürünün yanında hediye olarak geldi. Ücreti mukabilinde aldım.
Ücreti mukabilinde aldım.
Bu çips biraz büyük. Tabii hepsini uygulamayacağım çünkü az önce balıkları yemledim. Yemi kırarak balıkları vermeyi düşünüyorum. Bakalım balıkların yeme karşı reaksiyonu nasıl olacak? Ben de sizlerle birlikte göreceğim. Sizlerin sayesinde bende de bir fikir oluşuyor. Yemin üzerinde etiket bilgilerine, besin değerlerine, son tüketim tarihine, ambalaj durumuna muhakkak bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yemin sert bir yapısı var. Akvaryum camına yapışacak gibi değil. Dediğim gibi bunu kırarak vermeyi düşünüyorum. Birlikte balıkların yeme karşı reaksiyonunu göreceğiz. Özellikle dipte gezen balıklar için tasarlanmış bir yem. Mesela dipte çöpçü, makrakanta, vatoz, frenatus gibi balıklar bu yemden faydalanabilir arkadaşlar. Işığı kapattıktan sonra eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü karma akvaryumlarda orta ve üst kısımda gezen balıklar yemi didikleyebilir veya dipte yemin peşinden koşarak dipteki gezen balıklara rahat vermeyebilir. Gerçi, gerçi bu yem disk şeklinde, ben frisbee'ye benzettim. Akvaryumda ortada ve üst kısımda gezen balıkların ağzına sığacak şekilde değil. Muhtemelen bu dipte duracak balıklar gelip bunu didikleyecekler. Dediğim gibi ışığı kapattıktan sonra bu yemi atarsınız. Mesela çöpçü ve vatoz balıkları yemi rahat rahat yerler. Zaten gece takılıyorlar e, vatoz ve çöpçüler genellikle. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, bakıyorum yem nerede? Gerçi balıklar onu bulur. Benim aramama gerek yok. Bakıyorum maşallah diyelim. Bitkili akvaryumlarda seyir zevkine doyum olmuyor. Tabi konumuz yem ama ben bir konu anlatırken diğer bir konuya geçerim. Yemi gönderdik arkadaşlar. Bizim çöpçüler yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Bakalım sevecekler mi? Bence sevecek gibi geliyor. Molly balıkları da atağa geçti arkadaşlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet. Büyüklü küçüklü çöpçü didikliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Molly rahat verse rahat diyecekler ama az önce besledim. Sanki kıtlıktan çıkmış gibi bizim molliler. Sağlıklı canlı doğuranlar iştahlı balıklardır. Dipte olsun, ortada olsun, yüzeyde olsun. Akvaryumun her kısmından yemi yerler. Balıkların yeme karşı tepkisini ölçmek gerekiyor. Sağlıklı balık iştahlı balıktır. Maşallah. Bu hobi çok güzel bir hobi bence. Çok çeşitli balıklar var. Karides olsun, salyangoz olsun. Çok güzel bir hobi. Evet. Frenatus orada. Plati saldırmış. Tetrazon orada. Balıklar bir yem telaşı içinde. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolara yorum yaparsanız sevinirim. Siz yorum yaptıkça, beğendikçe YouTube daha çok kişinin görmesini sağlıyor. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.